Ara ara düştük kahpece oyunlara.
Yavrum of taş kasa kurbanım seni yaradana kapı.
Açar para dostum ver yara bacaklara.
Kaldın yine bizim kucaklara her.
Sıcaklara.
Ara ara düştük kahpece oyunlara. Yavrum of taş kasa kurbanım seni yaradana kapı. Açar para dostum ver yara bacaklara. Kaldın yine bizim kucaklara, her gün kazanıyoruz sıcaklara.
Nak bir tane daha, bir tane daha düşürdüm.
İşler güçler süper keke. Şu an hedef olan billboard.
Bir tane daha nak
İşim bu bak gör kalite. Cepler dolu hiç limit yok. Sağlam kafa mentalite. Belim dolu hiç taviz yok. Akıllı olduk yerinde.
Nak bir tane daha, bir tane daha düşürdüm.
Bundan sonra kaçak yerin yok. Ver polise beni, kaçmam geri. Reco deli hep ileri. Saydım sıktım mermileri. Kelleşini hem de seri. Sen söyle Siri, daha kaç yıl kalırım diri. Göremem sizleri, gitti artık gözümün feri. C- c- Canı eri, El Chapo patron tehlikeli gelin. Tam yeri düşmüyor çaptan full koalisyon baby. Germe beni, kırdık artık tüm kilitleri, ne yapayım? Salın beni, neden bu eller hep kelepçeli? Ara ara düştük kahpece oyunlara. Yavrum taş kasa kurbanım seni yaradana kapı.
Nak iki, iki tane düşürdüm. Selamünaleyküm kankam.
Silahta on mermim var, yemezsen her biri arkandan ağlar. G N G klan, aşiret kasa, bizim bak bütün sağlar. Kızın sinirli, sorun seninki, o yüzden benimle salla. Al senin olsun catlar, paralar, tek şarkı geri katlar. Hepsi inattan.
İki can, iki can, iki can, düz ol, düz ol. Tamam.
Çalo düşmüyor çaptan, bir tek ben dümene olurum kaptan. Yordum kendimi, çözdün sen beni. Gülüp geçiyoruz biz de yukarıdan, çirkinleşiyoruz. Tek laf atarsan lehe Lehereco, trip Bugatti, sen hala Peugeot.
Nak
Bela kara gece unutmadık, modum hala racon fena. Kondisyon hızlı koşarsan hiç polis yok yara. İçimizde sakın konuşma, hiç soru sormadık sana.
Ne haber kanka? Ne haber kanka? Ne haber?
Taş kasa kurbanım seni yaradana kapı. Açar para dostum ver yara bacaklara. Kaldın yine bizim kucaklara, her gün kazanıyoruz sıcaklara.
Yine yine
Kanka bak ama yukarıdan atlayıp yukarıdan biriniz atlasın kanka.
Nak bir.